Merhaba sevgili akrepler. Umarım iyisinizdir. Zamansız bir açılım yapacağım. İstediğiniz bir zaman için dinleyebilirsiniz. Başlayalım hikayenizi yazmaya. İnsan gerçekten çok çelişik bir varlık öncelikle. Yani bunu dinlediğiniz zaman diliminde biraz böyle işler değişik olabilir sizin için. Bir tık böyle değişik yani. <laughs> Bakalım şimdi biraz ayrıntılı. Şimdi öncelikle karşınızda King of Pentacles'da bir şey duruyor bence. Bu bir şey. Ve hep böyle hani o tarafa bakıyorsunuz. Yani sanki şey gibi. King of Pentacles, yani para kraliçesi olmak istiyorsunuz. Tılsım kraliçesi olmak istiyorsunuz gibi bir durum var. Şimdi tılsım kraliçesi olmak ne demek? Öncelikle güvenli bir zeminim olsun. İşte iyi bir gelirim olsun. Aynı zamanda olduğum yere ait hissedeyim. King of Pentacles. Pardon, bu <laughs> para kralı, özür dilerim. Burada kadın olduğu için kraliçe dedim ama bu bir para kralı. Karşınızda böyle bir durum var. Yani siz para kralı olmak istiyorsunuz. Yine aynı şey. Güvende olmak. Gerçekten hani maddi anlamda da böyle hayatta bazı şeyleri görüyor olmak istiyorsunuz. Maddi manevi hayatta var olmak gibi bir şey bu. Bu hafta ne oluyor? Kader çarkıyla bir şeyler oluyor görünüyor. Ne oluyor? Kupa kraliçesi. Şimdi şöyle kader çarkında böyle bir kalp var ve o kalbi saran böyle çark var, bir dişli. Dişliyi saran da çarklar var. Çok mekanik bir yapı var orada. Ama olan şey ne dediğimde kupa kraliçesi çıktı. Ve kadının içinde olduğu için ve böyle köke kadar indiği için ve toprağın altına doğru falan da iniyor sanki. Ya sanki köklerinizden bu zamana kadar gelen, orada bir kalp olduğu için sevgi, kendine değer verme, bir başkasını sevme, ne bileyim birçok şeyle ilişkimiz dünyadaki, aynı zamanda işte parayla ilişkimiz, insanlarla ilişkimiz, tüm bunlar sanki belli bir yazılım, belli bir kod sebebiyle işliyormuş gibi görünüyor. Ve bu hafta size bir şey oluyor.
Bu olan şey kupa kraliçesiyle çıkıyor. Kız istiridyenin üstünde oturuyor. O bir istiridyedir umarım diye düşünüyorum. <laughs> Evet doğru, istiridyeymiş. Yani istiridyelerin içerisinde bazen değil sıklıkla inci falan oluyor. Ve bir istiridye bulmuş görünüyorsunuz. İçinizde bir yerlerde bir inci. Ya belki içinden bir inci çıkacak yani. Şimdi istiridye büyük olduğu için inci çıkma potansiyelinin ben yüksek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. <laughs> Ya böyle içinizden sanki bir inciyi çıkartıyorsunuz. Ama şimdi istiridyenin o inciyi oluşturma hikayesi de var. İşte ne bileyim o zararlı şeyleri toplayıp sanki bir inci oluşturuyordu diye hatırlıyorum. Hikayesini yine bir bakayım. Yabancı maddelerin işte istiridyeye hasar vermesi sonucunda oluşuyormuş inciler. Bildiğim gibiymiş arkadaşlar. Yani sizin de sanki böyle hasarlı taraflarınız var. Sizin de sanki böyle anlayamadığınız, anlamlandıramadığınız, duygusal olarak, çünkü kalp ve kupalar falan çıktığı için duygusal olarak böyle bazı problemler, bazı meseleler olabilir ve işte bu şey dedik ya, sistem köke kadar iniyor. Ya bu belki bir hani toplumsal bir mesele olabilir. Ailevi bir mesele olabilir. Hani tüm ailenizi kapsayan, işte akrabalarınızı kapsayan bir mesele olabilir. Yani bu mesela en bariz bir şekilde ataerkillikle ilgili bir şey olabilir. Yani örnek verirsek hani böyle bir şey olabilir. Ya da ne bileyim gelenekler, göreneklerle ilgili olabilir. Ya da bir büyüme şekli, ailede oluşan bir sevgi şekliyle ilgili olabilir. Bulunduğunuz mahalleyle ilgili olabilir. Bulunduğunuz yapıyla, zeminle ilgili olabilir. Ama yani bu yıllardır içerisinde bulunduğunuz bir şey. Bir sistem gibi düşünün. Ve kalbinizi o sistem yönetiyor. Ama bu hafta işte bir şey oluyor. Siz o sistemi fark ediyorsunuz. Siz oradaki meseleyi fark ediyorsunuz. Fark etmek zorunda kalıyorsunuz. Öncelikle nasıl davranıyorsunuz orada dediğimizde şeytan kartı geliyor.
Öncelikle hani oradaki o sistemi ben görmek istemediğinizi düşünüyorum. Oradaki o sistemi ilk olarak hayır ben çok da görmek istemiyorum gibi bir durumunuz var. Ama oradaki mantar çok dikkatimi çekiyor. Her ne kadar görmek istemesem de dönüşüyorum, dönüşmek zorundayım diyen bir kadın var sanki. Sanki örümcek tarafından ısırılıyormuş gibi hissediyorum burada. Tamam. Tamam, anladım. <laughs> Çok daha farklı bir yoruma gitti. Şimdi şöyle, bu şeytan kartına çok aşırı negatif bir enerji almıyorum ben şu an arkadaşlar. Şöyle diyeceğim. Şimdi burada örümcek ağları var. İşte belli bir sistemden bahsettik. Belli bir yapıdan bahsettik. Yani muhtemelen bu işte bulunduğunuz aile, ortam, toplumla ilgili bir durum muhtemelen. Ve orada örümcek ağları gibi biraz hani eskimiş düşünce kalıpları var gibi. Sizi sıkıştıran, sadece sizi değil belki ama en çok sizi sizden bahsediyoruz. Sizi sıkıştıran bir yapının içerisindeymişsiniz sanki ve artık hani o örümcek ağlarınız sanki evet hani her tarafınıza sarılmış ve o örümcek ağlarından falan kurtulmak istiyorsunuz. Ve kurtulabilmek için de işte devil kartı, yani şeytan kartı. Artık orada biraz böyle şey olmak gerekiyor. Kötü. Belki ötekilerin karşısında kötü oluyor olmak, şeytan oluyor olmak belki gerekecek. Çünkü sergilenen tavır olarak şeytan kartı çıktı. Yani o istediğim şeye ulaşmak için bu örümcek ağlarını, bu işte kokuşmuş zihniyeti, bu eskimiş fikirleri, bu daraltıcı sınırları yok eden ve insanı boğan bu yapının içerisinden gitmek istiyorum. Ve bunu ancak şeytanla yapabilirim. Çünkü karşımda işte şeytani güçler var yani. <laughs> Şeytani güçler şey oldu, kötü oldu yani. Ya şöyle düşünün, ne bileyim kaba saba insanların arasında dan çıkabilmek için kaba saba olmanız da gerekebiliyor bazen. Yani zemin sizin kibar olmanıza müsaade etmeyebilir. Bundan bahsediyorum. Ne oluyor içsel olarak peki? Kule kartı. Arkadaşlar siz büyük yaşıyorsunuz bu hafta. <laughs> Bu arada yani o duygular, davranışlar falan şeklinde. İçsel olarak da orada yıkılan bir kule var. Orada işte dedik ki bir sistemden bahsetmiştik. Orada yıkılan bir sistem var.
O sistem böyle bir anda yıkılmasın diye sanki böyle tutmuşsunuz, tutmuşsunuz, tutmuşsunuz. Ama artık yani isteseniz de istemeseniz de o sistem artık içsel olarak bir yıkılma, bir kırılma var. Yani kırılıyorsunuz içsel olarak, duygusal olarak, duygusal anlamda bir kırılma var. Nasıl bir kırılma? Neyle ilgili bir kırılma peki bu? Nine of Pentacles çıktı. Nine of Pentacles yani kendine güvenmekle ilgilidir. Ama işte buradaki kadının kafasında böyle bir meyve tabağı var falan. Meyve yiyor. Çok bayağı bolluğun ve bereketin içerisinde tek başına iyi ve mutluymuş gibi görünüyor. Bak kendine güven noktasında bir kırılma yaşıyorsunuz belki de arkadaşlar. İşte zemine güven, olduğunuz yere güven, bu zamana kadar getirdiğiniz akrebe karşı bir güven. Yani var ettiğiniz akrebe karşı bir kırılma bu. Bugüne kadar oluşmuş olan akrebe karşı bir kırılma. Aslında tüm bunlar ne için, ne bunlar, neyi oluşturuyor dediğimizde Eight of Pentacles kartı çıktı. Para sekizlisi. Çok fazla para kartı geldi. Bu iş güç olabilir. Hayatta böyle bir kimlik ortaya koymakla ilgiliymiş gibi geliyor bana. Hani daha çok iş güçtense bir akrebi tanımlamak gibi. Hani ben böyle bir insanım deriz ya, hani böyleyim, böyledir. Şöyle bir tanım sanki, bir statü, bir titir sanki. Sanki bunun için uğraşılıyormuş gibi. Şöyle Eight of Pentacles'ta ya zaten bir süredir burada bir kendini inşa etme süreci var. Orada kelebekler falan var. Yani orada bir dönüşüm var. Yani siz bir dönüşümün içerisinde görünüyorsunuz açıkça söylemek gerekirse bir süredir. Ve bu dönüşüm esnasında bir sürü renkler ortaya çıkmış. Yani bir sürü renklerinizi sanki ortaya çıkartıyor gibisiniz. Aslında olan şey işte tüm bu kırılma, kendini o kadar da iyi hissetmeme, sıkışmış hissetme, bunalma, nasıl desem işte bir sistemin içerisinden çıkmaya çalışmak falan. Hep böyle biraz dönüşümle ilgili temalar var. Ve zaten bir süredir de dönüşülüyor. Bunun için emek veriliyor görünüyor. Eight of Pentacles durumundasınız şu anda. Ulaşmaya çalıştığınız yerde King of Pentacles.
Yani çok yaklaşmamışsınız ama çok da uzak değilsiniz. Hala bir şeyin öğrenciliğini yapıyor görünüyorsunuz. Neyin öğrenciliğini yapıyorsunuz? Temperance. Muhtemelen Temperance kartıyla ve hayatınızı ölçülü olmak, dengede tutmak, bir hayatı böyle şey yapmak noktasında. Çünkü hani baktığımızda ne bileyim işte Devil, Tower falan böyle içsel olarak çok dengesiz bir yerdesiniz muhtemelen akrepler. Tabii ki herkesle uyumlanmak zorunda değil. <clears throat> Kolektif bir açılım yapıyoruz. Uyumlananlar için çok dağınık bir yerdesiniz ve hani o dağınıklığı bir tık dengelemek istiyor gibisiniz. Ve işte o denge için şu an çalışıyor, emek harcıyor görünüyorsunuz. Ve Eight of Pentacles bence iyi bir yer. Sonrasında Knight of Pentacles gelir. Sonrasında işte kupa, pardon para onlusu gelir falan derken toparlanmasına az kalmış yani. O denge hafif hafif sağlanıyor gibi. Ama o içsel huzurun, dışsal huzurun, o dengenin sağlanabilmesi için bazı yıkımların, bazı parçalanmaların, yani orada bazı işte şeytan <laughs> kartıyla orada bazı yerlerin böyle yırtılıp atılmasının gerekiyor olması lazım. Zor bir anlatım oldu benim için. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bireysel bir danışmanlık almak isterseniz açıklama kısmında telefon numaram yer alıyor. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Dilerseniz Instagram'dan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın akrepler.